Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar, at yarışları tahminleri kanalı Horse Turk'ten sevgiler, saygılar. 5 Eylül Cuma gündüz Bursa at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Bursa'da toplamda 9 koşudan oluşan 2 altılı ganyanlı bir program bizleri beklemekte. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı sizlerden beğeni ve yorumlarınızı rica eder. Katkılarınız için teşekkürlerimi sunarım. Gelelim birinci koşuyla 9 koşulu Bursa yarışlarına. Birinci koşu meydanın dişi 2 yaşlı İngiliz tayları 1300 çime çıkıyor. Buranın favorisi 4 numaralı Noble Whisper. Onur Yıldız'la son yarışında ikinci olmuştu. Rakibi de 8 numaralı You and Me olacaktır ki Selim Kaya biniyor. O da son yarışında ikinci olmuştu. Buranın sürprizi ise 5 numaralı Raini'den beklerim. İlk yarışını kumda gördük. Çimde daha iyi koşabilecek bir orijine sahip. Hem kısrak babası hem babasından dolayı 3 numarada, düzeltiyorum 5 numarada burada sürpriz olarak düşündüğümüz bir isimler. Hatta 3 numarada ilk start olmasına rağmen yine sürpriz arayanlara önerebilirim. Öncelik 4, 8, 5, daha sonra 3. Sıralama 4, 8, 5 önceliktir. 3 de yeri olanlara ilave sürpriz atımız. Gelelim ikinci koşu. Şart 3 dişi 3 yukarı İngilizler 2000 çimde. Burada açıkçası azat koşuyor. Tek atabilir miyiz diye çok düşündüm ama emin olamadım. Öncelikle ekürlerden 4 numaralı High Volume yazarım Vedat Abiş'le. Arkasından 3 numaralı Rosaria Mehmet Kaya ve 1 numaralı Graffiti of Love da yazılır. Yani 4-1-3. 3 atla geçiyoruz. Üçüncü koşu meydan dişi 2 yaşlı İngilizler 1300 çimde. İlk startını ikinci tamamlayan iki safkan arasında geçmesini bekliyoruz yarışı. Yani 5 numaralı Dark Glow veya 2 numaralı Beyond the Fire arasında bir yarış gözüküyor. Biz burada biraz risk alacağız. Son yarışını çok az farkla, baş farkıyla kaybetmişti yanılmıyorsam 5 numaralı Dark Glow. O yarıştaki mücadeleci yapısından dolayı ben 5 numaralı Dark Glow'u bir tık önde görüyorum ve sizlere tek tutuyorum. Ama dediğim gibi başka yerde bir tekiniz varsa 5-2 yaparsanız daha rahat izlersiniz bu yarışı ekürleri de yazıp. Biz biraz risk alıyoruz burada. Birinci altılar için 3. koşuda 5 numaralı Dark Glow'u biraz daha fazla beğendiğimizden dolayı tek veriyoruz. Dördüncü koşu saat 15.30'da ikinci altılı başlıyor. Kısa vadeli bir yarış 2000 çimde start alıyorlar. Buranın bizde favorisi 5 numaralı Safkan, yani Öykülü Kız Selim Kaya'nın bineceği. Rakibi 7 numara Ersan Şah Mehmet Kaya. Daha sonra 9 numaralı Django Mehmet Akyavuz ve 6 numara Prens Jora'da Ercan Çankaya ile sürprizde. Sıralama 5-7-9 öncelik, 6'da sürpriz. 5. koşu handikap 14 dişilere ait 4 yaşlı Araplar 1700 çime çıkıyorlar. Bu yarışta ise favorimiz 7 numaralı Çöl Kraliçesi Görkem Özçelik'te son ikinciliğiyle. Rakibi 6 numaralı İnci Menez Bozdağ. Daha sonra 3 numaralı Koşucu Kız diyoruz. Son olarak da 10 numara Nurbanu Sultan Mehmet Akyavuz. Sıralama 7, 6, 3, 10 şeklinde oldu.
6. koşu şart 5 bir yarış, 3 yaşlı Araplar 1300 çime çıkıyorlar. 6. koşuda açıkçası 1 numaralı Hep Birlikte sanki alternatif banko olarak düşünebiliriz. İlk 3 yarışı da gayet başarılı. Zaten çok iyi bir orijini var. Hem Gümbür Gümbür hem Gözyaşı Gecesi'nde canlı izlemiş biriyim. İkisi de çok karakterli, yetenekli isimlerdi. Çok inatçı isimlerdi hatta. Hep Birlikte'den de çok iyi yarışlar bekleniyordu. Zaten orijininin gereğini yaptı. Alternatif tek ama iki altılıyla bağladığı için riske girmek istemeyenler, ki bizim başka yerlerde tekimiz var çünkü, yanına 4 numaralı Miss Kübra'yı Selim Kaya'yla, 7 numaralı Fikret abiyi de Vedat Abiş'le sürprizde deneyebiliriz. Kısacası küçük kuponlar için 1 numara alternatif tek, geniş kuponlar için yanına 1, 4, 7 yapabiliriz. 7. koşuya geldik. 7. koşuda handikap 16 3 yaşlı İngilizler 1200 çim. Buranın favorisi bize 3 numaralı Fresia Vedat Abiş'le uygun kilosuyla. Rakibi 4 numara Strakov Mehmet Akyavuz'la ve bir de yine uygun kilolu Onur Atmaca'nın bineceği 7 numaralı Mercia diyorum. Sıralama 3, 4, 7. 7. koşuyu 3 atla geçtik. 8. koşuda bankomuz var ikinci altılar için handikap 21 3 yukarı İngilizler 2000 kumda. Koşuda tek 3 yaşlı safkan olan 3 numaralı Morgul aldığı kilo indirimini de yaşı itibariyle aldığı kilo indirimi de iyi değerlendirmesini beklerim. Vedat Abiş'le 53,5 kiloyla bankomuz olmuştur. 8. koşuda 3 numaralı Morgul. Ve son yarışa geldik. Handikap 14, 4 yukarı Araplar 1400 kumda kalabalık bir yarış. Sürprize müsait bir yarış türü. Favorimiz 3 numaralı Royce Cement. Cemal Paso, rakibi 3 numara Erdal'ın oğlu Enes Boza ve 4 numaralı Aksu Nehir Mehmet Akyavuz buranın öncelikli safkanları. Yeri olanlarda Ekürlerden 16 numaralı İlcin Hatun'u da yazarsa Mulisanlı Ekür 7 numarayla 16'yı yazdık mı 55 kiloyla deneyebiliriz. Sıralama 2, 3, 4, 16 şeklinde. Ama bu koşuya dikkat, eğer sizin tuttuğunuz atlar varsa kendinize göre mutlaka değişikliklerinizi yaparsınız. Bizim fikirlerimizle aynı olmayabilirsiniz çünkü. Böylece 9 koşuyu tamamladık. 2 bankomuz, bir de alternatif tek olmak üzere 3 tane banko adayımızı paylaştık. Bursa için düşüncelerimiz böyle. Eğer yazamadıysanız web sitemiz Horse Turk'ü ziyaret edebilirsiniz. Onun dışında bu videodan sonra İzmir tahminlerimiz de olacak kanalımızda. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkürler. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.